Bu videoda, Ekrem İmamoğlu, İngiliz Büyükelçisi ile balıkçı restorantına gidiyor. Arabaların arkasından, kar kürüme aracının da olduğu görülüyor. Tüm İstanbul'da, yollar kapanmış, trafik tıkanmış, on binlerce insan mağdur olmuş, aç susuz, saatlerce yollarda mahsur kalmışken, trafikteki insanlar, kar kürüme araçlarını beklerken, İmamoğlu'nun, kar kürüme aracı ile, balık restorantına gitmesi tepkilere sebep oldu. Sosyal medyada, binlerce troll, İmamoğlu restoranta gitmedi, İmamoğlu kar kürüme aracı ile gitmedi, algısı oluşturarak, İmamoğlu'nu aklamaya çalışıyor. Bu videoda tüm gerçekler görünüyor. İnsanların akıllarına şu sorular geliyor. Mega kent İstanbul felaket yaşarken, İmamoğlu, İngiliz Büyükelçisi ile ne görüştü? İstanbullularla ilgilenmesi gerekirken, İngiliz Büyükelçisi ile bu kadar önemli olan konu neydi? İngiliz elçisi ile neyin planı yapılıyor? Bir belediye başkanının, İngiliz Büyükelçisi ile ne işi olabilir? İmamoğlu'nun, İngiliz Büyükelçisi ile gizli kapaklı buluşmasını gerektiren sebep neydi? Umarız, bu tür soruların, çok ama çok mantıklı sebepleri vardır. Çünkü, tarihe baktığımızda, İngilizlerin el attığı her ülkede, isyanlar, savaşlar, kaoslar çıkmıştır. Kısa, öz ve gerçek haberler için kanalımıza abone olup, bildirim zilini tümü yapınız.